Hepsini ben yaptım. Notları ben gönderdim. Telefonları ben arattırdım. Kafede bulduğun kızı ben ayarladım. Seni buraya ben getirttim. Her şeyi ben yaptım. Ne oldu? Kaldın öyle bir. Şimdi beni anladın mı Kenan? Hı? Gözünün önündekini görememek nasıl bir hismiş anladın mı?
Gerçekten bunların hepsini sen mi yaptın Handan?
Ben yaptım.
Neden yaptın bunu?
Anla diye. Karşındakinin de bir kalbinin olduğunu, incinebileceğini, kırılabileceğini, üzülebileceğini, kendini aylarca aptal gibi hissedebileceğini anla diye yaptım. Çünkü konuştuğumuzda anlamıyorsun Kenan.
Sen bana oyun oynadın yani.
Evet. Ustam da sensin.
Semihlerin yazlığında, bu battaniyenin altında geçirdiğimiz gece hiç mi anlamı yok senin için? Biz seninle bayağı yakınlaştık daha önce de. Öpüştük. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Hiç mi bir şey ifade etmiyor sana? Ha? Sen bu musun gerçekten?
Buyum. Ustam da sensin.
Sen bu yaptığınla gerçekten her şeyi mahvettin Handan.
Hayır. Hiçbir şeyi mahvetmedim. Aksine her şey yerli yerinde hayatında. Sadece evlilik cüzdanındaki kadınların ismi ve yeri değişti. Handan karındı. Özlem gizli sevgili. Şimdi Özlem karın oldu, Handan gizli sevgili. Bu kadar. Sen seni seven kadınları neden üzüyorsun Kenan? Hı? Ne geçiyor eline? Bütün kadınları yedekte tuttuğunda ne oluyor? Neden böylesin sen? Ha?
Devam et, iyi gidiyorsun. Hayretle izliyorum seni. Devam et. Demek senin ustan benim. Ha?
Evet. İnsanları kandırmayı, oyun oynamayı senden öğrendim.
Ben de sana yazılmış bir not daha var. Senin bundan haberin yoktur. Al. Bak. Al, al aç.
Bu ne şimdi?
Sorma böyle işte bu ne şimdi falan. Bak aynı ne yazıyor burada? Bu işten kolay kurtulamayacaksın Handan Kılıç. Bak. Aynı daktiloyla yazılmış ama bu da bana gelen. Bak harflere i'ye bak, n'ye bak. Gördün mü? Aynı daktilodan çıkmış. Aynı yerde yazılmış. Bunu ben yazdım Handan. Senin evinde, senin daktilonla ben yazdım. Bunu da saklayacağım.
Sen biliyordun. Ben olduğumu biliyordun.
Açık konuşmak gerekirse ben bu sabaha kadar senin böyle bir şey yapabileceğini asla tahmin etmiyordum. Hiç aklımın köşesinden geçmezdi. Düşünemezdim yani senin böyle bir şey yaptığını, yapabileceğini. Ama bugün sen banyoda beni dışarı çıkartınca kendi kendimi düşündüm. Dedim ki yani Handan benim olmadığım bir hayat kurdu. Bu nasıl olabilir ki? Çıktım evine baktım şöyle bir. Yatak odana girdim. Yatağına baktım. Dedim bu yatakta yatıyor. Gardırobuna baktım. Elbiselerinin olduğu yere falan. Hiç içimde böyle bir şey yoktu yani. Kafamda da yoktu. Romantik duygularla. Sonra gittim salona oturdum. Böyle bir şeyleri karıştırdım. Baktım. Dolabın içerisinde böyle kartlar, zarf var. Açtım baktım. Çok benziyor. Aynı olabilir diye düşündüm. Sonra baktım yanında daktilo. Daktiloyu aldım. Ha? Dedim ki herhalde aklım bana bir oyun oynuyor. Sonra yazdım. Evet.
Bir şey söyle. Handan bir konuş, bir şey söyle. Biraz önce şakıyordun bülbüller gibi. Ne oldu, dilini mi yuttun? Ha? İşte esas sen şimdi her şeyi mahvettin. Bitirdin Handan. Sen hani diyordun ya güya, bizim seninle yaşadığımız şeyi başkası bilmesin rezil olurum diye. Şu anda tam da rezil olma noktasındasın. Çünkü Özlem'e haber verdim. Birazdan kapıyı çalıp içeri gelecek.
Niye böyle bir şey yaptın?
Evet, sen diyordun ya, ben asla Özlem gibi olmam diye. Şu anda tam da onun olduğu yerde, tam da olduğu şekildesin. Artık bir özür dilersin Özlem'den.
Kenan orada mısın? Kenan?
Kenan.